Yarış Günlüğü kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yarın Bursa'da yapılacak olan bülteni yorumlayacağız sizlerle. Bugün İstanbul'da başarılı olduğumuz söylenemez. Bana göre berbat bir gündü. Yani etkilediğimiz arkadaşlar olduysa kusurumuza bakmasın. Ben her zaman söylüyorum, mantık çerçevesinde ve analiz eşliğinde tuttuğumuz safkanlar varsa onları öneriyoruz. Her zamanki tabii öncelik sizin. Ben her zaman söylüyorum, yani yeni gelen arkadaşlara da söylüyorum. Yani at yarışında çok biliyorum diyen adam hiçbir şey bilmiyordur üstadlar. Yani tabii ki de yani bu işin püf noktaları var. Biz zaten burada belli bir süre anlatabiliyoruz. Yani muhabbet yüz yüze yapabilsek ya da başka bir mecra olsa çok daha detaya girebiliriz. Ama burada yüzeysel geçmek zorundayız. Hem sizin vaktiniz belli hem bizim vaktimiz belli vesaire. O yüzden bence büyük iddialara giren insanlar bence yanılıyor bu işte. Çünkü sen yarışı koşturuyorsun örneğin. Diyorsun işte bu sürat stilli bir safkan kafaya düşecek, öbürü üçe atacak. Yani geçen işte Avcı Tokeç'in Uçan Kutlutay iki yarış öncesinde. Ya bu yarışta Öztek Bey gitti. Uçan Kutlutay kovaladı onu yani. Düşünün yani. Avcı Tokeç'in daha gerilerindeydi. Yani biz ne dersek diyelim. Bu iş böyle bir şey. Yarın da Bursa bültenini yorumlayacağız. Size az safkan önereceğim. Şablonunuzda belki faydamız olabilir. Ön plana birkaç safkanı çıkartacağım. Birkaç ayağı sadece biraz kalabalık at söyleyeceğim. Diğerlerinde ikişer at tek söyleyeceğim değerli dostlar. Hepinize şimdiden bol şanslar. Kendinizi üzecek kuponlarda yapmayın değerli dostlar. Her zaman söylüyorum, bu bir keyif işi aslında. Hele ki sürpriz tuttuğumuz safkanlar gelirse, ufaktan da kuponumuz tutarsa of değme keyfimize. Yani gelmeyen ata üzülelim. Giden paramıza üzülmeyelim. Canımızı yakacak kuponlar yapmayalım. Tabii ki tercih sizlerin, benim haddime değil, acizane ben bunları söylüyorum size değer verdiğim için. Şimdi Bursa'da birinci koşu Maiden 1200 kumda yapılacak bir mücadele. Burada ben 9 numaralı Kaputaş'ı çok ön plana çıkartacağım. Normal şartlarda yarın kazanmasını bekliyorum 9 numaralı Kaputaş'ı. Ben de çok önde. En ciddi rakibi İstanbul Sentetik'te iki kez koşan 8 numaralı Hertel'den olacak. Çok iyi yarışlar koşmuştu. Sonra çime gitti. Çimi yapmadı tabii ki. Erhan Aktuğ'u da yine üzerinde görüyoruz bu safkanın. Ben bu iki safkanı çok çok önde tutuyorum. Yani 9 numara Kabutaş çok önde, bende rakibi 8 numaralı Hertel'den olur. Bir tane de bankosu bomba söylemek istiyorum buraya. Bir Yaşarcık temsilcisi ki ben Yaşarcık'a bayılırdım. Çok severdim. Yani Fuat Çakar'dı, binerdi, kaçardı böyle.
Beyaz bayrak ayna böyle mavi beyaz formasıyla çok hoşuma giderdi. Bu safkanın çalışmalarını da beğendim. İzledim de kendinden emin bir safkan. Yarın ters koşabilir. O safkanı da söyleyeceğim. Tabi burada forlar çıkacak 1 ile 5. Bunlar ben derecelerini falan hiç beğenmedim. Yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz elbette. Benim sıralamam 9 çok önde. En ciddi rakibi 8 olur. Bombada da 7 numaralı Benice Gülü demek istiyorum. 3 safkanla geçiyorum. Geldik ikinci koşuya, şart 5, 4 yukarı Araplara ait 1400 kumda yapılacak bir koşu. Burada iki tane safkanı çok ön plana çıkartıyorum. Bunlar 1 numaralı Anka Ateşi ve 3 numaralı Şah Dragon. Tabii 1 numaralı Anka Ateşi'nin kilosu biraz daha fazla, 62 ama Arap atları kısa mesafede etkilenmeyebiliyor. Eğer etkilenmezse Anka Ateşi'nin bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum ben. Bir tık önde ama 1 ve 3'ü küçük kuponlar ya da küçük şablonlar bu iki safkanı değerlendirebilir. Yine bir tane bomba söyleyeceğim size burada. O da 6 numaralı İlelebet olacak. Bu safkana yarın aman dikkat diyorum. Yani daha önce kısa vade 6'da bir ikinciliği vardı bu safkan. Ben çok iyi hatırlıyorum. Anka Ateşi'nin arkasına gelmişti. Çok büyük bir sürprizdi. Yine ters bir koşu koşacaktır yarın. 6 numaralı İlelebet'i de sizlere öneriyorum. Tabii ki burayı daha geniş tutmak isteyenler Eymen Ağa'yı da ekleyebilirler. Benim sıralamam 3, 1, 6 olacak. Geldik 3. koşuya, şart 5, 3 yaşlı İngilizlere ait 2000 kumda yapılacak bir koşu. Burada ben Kurtellere ait 5 numaralı War Commander'ın bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum. Evet, çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Bu benim nezdimde böyle tabii ki. Yani sonlarda gelecek, son 300'de dışarıdan gelecek, çok rahat bir şekilde gruba hakim olacak ve fotoyu önde geçecek bana göre. Bu grubun çok çok üstünde olduğunu düşünüyorum ki son koşularında zaten çok olmadık yerlere girdi bu safkan. İstanbul'a geldi. Kısa vade 9'a girdi. Yani kısa vade 9'da Madras komik komedyen ki Madras ayırmıştı o gün grubu. Orada 6. kaldı ama yani grup grup yani kısa vade 9 Sadık Eli Yeşil koşusuna katılıyor. Biraz daha İstanbul'da kalıp sonra kısa vade 8 Dinçer Çebeci koşusuna katıldı uzun bir mesafe. Orada bir varlık gösteremedi. Tabii koşunun da çim olması onu etkiledi. Ama yarın buraya gelmiş şart 5'e. Ben bu grubu kendisine göre çok çok kolay görüyorum. 5 numaralı War Commander çok rahat yarış yaparak günün bankosu olarak size öneriyorum 5 numaralı War Commander'ı. Geldik 4. koşuya, handikap 15, 4 yukarı yaşlı Araplara ait 1800 kumda yapılacak bir koşu.
Zor bir mücadele gibi görünüyor. Burada bir safkanı çok ön plana çıkartacağım. Bir türlü potaya önde geçemeyen, sonlarda çok çok etkili gelen bu 9 numaralı Benekli benim ilk sıradan önereceğim safkan olacak. En ciddi rakibi Dikencik Ekürüsü'ne ait 12 numaralı Fadik ve Kuğu Güzeli. Bu iki ekürü yarın uygun kilosuyla çok çok ters bir yarış koşacak ki hele ki mesafede uzadı. Çok etkili yarış bekliyorum özellikle Fadik'ten. Benekli dedik, ekürüler dedik. Üçüncü sıradan yine 2 numaralı Canhay demek istiyorum. Daha iyi gruplarda koştu bu safkan. Kötü de koşmuyor. Uzayan mesafeyi de sever. Canhay'ı da 3. sıradan sizlere önereceğim. Yine ters bir koşu beklediğim takibimdeki bir safkan var burada. O da 6 numaralı Yakın Doğu. Ben şablonuma Yakın Doğu'yu da eklemek istiyorum. Benim şablonumda bu 4 safkan bir tık önde. Yani 9, 12, 2 ve 6 bir tık önde. Çizgi çekiyorum altına. Daha da genişletmek isteyenler 3 Alaçatı A'sı ve 8 numaralı O1 Reis'i yazabilirler. Bu koşudaki sıralamam 9, 12, 2, 6 böyle de bırakabilirsiniz. Daha da genişletmek isteyenler 3 ve 8'i de ekleyebilir. Geldik 5. koşuya, handikap 15. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere ait 2000 çimde yapılacak bir koşu. Şimdi bu gruba baktığımda kilo farkları çok fazla yok. Yani şimdi burada uzunu yapacak olan çimi çok iyi bir safkan var burada. Kim o derseniz 5 numaralı Anzaklı. Bu safkan bu grupta çok şanslı. Zaten son handikap 16 2200'e girdiğinde King Bora'nın arkasına ikinci gelmişti. O gün de buradaki birçok safkanı geçtiği gibi bugün İstanbul'da yarış kazan Süpürücü'yü de geçmişti bu safkan. Ben ilk sıradan Anzaklı demek istiyorum size. Yine o gün Anzaklı'nın ikinci kaldığı gün dördüncü olan Emin Baba demek istiyorum. Ali Yıldız bu safkana sürekli biniyor ki kabiliyetli bir safkan. Maiden'den bir türlü çıkamamıştı. Çok uzun süre sonra çıkmıştı. Ama ben 4 numaralı Emin Baba'yı da en ciddi rakip olarak veriyorum Anzaklı'ya. Üçüncü sıradan 11 numaralı Baba Hamdi demek istiyorum. Diğer rakiplerine göre 10 kilo kadar bisiklet farkı var. Şu özellikle bakın son iki koşusundaki 5.liği ve 6.lığı bana göre tatminkar ki özellikle şu 5.liği handikap 16'daki Çumli'nin kazandığı, Kinesis'in ikinci olduğu koşuda 1.33.53 ile bitiriyor bu koşuyu. Bu koşu bana göre tatminkar. Yarın bomboş sikletiyle kendisine şans yaratacak bana göre. Son sıradan da 3 numaralı Hippie Winner demek istiyorum. Bu koşudaki sıralamam 5, 4, 11 ve 3.
Geldik grup 3 Orhan Gazi koşusuna. 4 ve yukarı yaşlı Araplara ait 1400 çimde bir koşu. Son koşusunda Pıtır yani çok erken yürüdü bana göre. Yani bir 100 metre daha idare edebilseydi Özcan koşuyu bence kazanacaktı. Tabii o gün Deniz Efe'nin de jokeyini düşürmüş olması, Özcan gördü tabii önünde yok. Yani Safkan jokeysiz koşuyor. Yarışı kopartayım diye hemen 400'de hatta 500'de Safkan'ı hızlandırdı. Tabii yarışı bitiremedi. Sonlarda gelen Boğaz çocuğuna çarpıldı. Ama o yarışı 1600'dü. Bugün mesafe bir tık daha kısalıyor. Gruba da baktığımda yani bana göre tek rakibi Bozkır Efes'i olur gibi. O safkanda tam istediğim kıvama gelmiyor. Son yarışında çok ön plana çıkarmıştım. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum Pıtır'ın. Yarın gün özelinde benim bankom olacak sizlere 5 numaralı Pıtır. Geldik 7. koşuya. Handikap 14 2000 çimde yapılacak bir koşu. Bu koşuda da 1 numaralı Ransik Boy son kısa vade yarışına bayıldım. 2000 metrede çimde yapılan bu koşuda Ohimon gibi ki çok kabiliyetli bir safkan, özel bir safkan. Bu safkanın iki boy kadar arkasında yarış bitirdi. Damrınır, Kandıra Bey gibi isimleri geride bıraktı. Eğer bu son yarışını gibi koşarsa bu grubu rahat geçecektir bu Ransik Boy. İsteyenler alternatif bank olarak da düşünebilir. Ben iki tane rakip önereceğim yanına. Bunlar 4 numaralı Berkay Tay ve 2 numaralı Rockhampton olacak. Bu koşudaki sıralamam 1 Ransik Boy çok önde. Rakipleri 4 ve 2. Geldik 8. koşuya. Maiden bir koşu 1200 kumda yapılacak. Burada da benim ön plana çıkaracağım safkan yine 3 numaralı Sürertay olacak. Sürertay'ın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum ben. Alternatif banko olarak da veriyorum size Sürertay'ı. Bu grubu bana göre yarın geçmesi gerekiyor. Son koşusunu da aslında kazanması gerekiyordu ama orada Nesip ve Kosovalı Yiğit'in arkasına hemen kafa burun bittiler zaten. Yarın ben bu safkanın bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Yanlış yere bastık arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Yarın dediğim gibi 3 numaralı Sürertay bu koşuda alternatif bankom olacak benim. En ciddi rakibi yine Özcan'ın da ısrarla bindiği bu Zakros Aslanı olur. İki tane çim yarışı gördü. Bana göre çok iyi koştu. Yılma Başar yavrusu kumda bir tık daha iyi koşması gerekir. En ciddi rakibi olur. 3 numaralı Sürertay alternatif bankomdur. En ciddi rakibi 6 numaralı Zakros Aslanı. Bu iki safkan buraya yeterli bana göre.
Geldik 9. koşuya. Handikap 16 1700 çimde yapılacak bir koşu. Burada da benim çok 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 ön planda tuttuğum bir safkan var. O da İstanbul pistinden tanıdığım çok kabiliyetli bir safkan olan 3 numaralı Göktuğ Tay demek istiyorum. Aksi bir durum olmazsa bu koşuyu kazanmaya çok yakın Göktuğ Tay. Son koşusunu tabii kısa vade 6'ya girdi. Orada bir 11.lik yaptı. Tabii kalabalık bir koşuydu orada. O gün gün özelinde iyi koşmadı. Size aldatmasın bu koşusu. Bu safkan çok kabiliyetli bir safkan ve 1700 çimde de yani uzun denilebilecek bu mesafede çok çok etkili koşacaktır ki Mustafa Çiçek'i de üzerinde görüyoruz. 3 numaralı Göktuğ Tay benim çok çok önden size önerdiğim safkan. Bir tane rakip önereceğim size. O da 5 numaralı Koçak Alp olacak. Bana göre bu iki safkan burası için yeterli. Yazmak isteyen 7 numaralı Rüzgar Kanadı yazabilir ama ben yazmayacağım. Dediğim gibi azat verdim bugün size. Azat verdiğimi düşünüyorum. Bu safkanları çok ön planda tutuyorum. Tabii ki şablon meselesi. Değerli dostlar sizlerin. Son koşudaki sıralamam 3 Göktuğ Tay çok önde. 5 Koçak Alp rakibi olur. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Esenlikler.